Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tümer, tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim, çok sağlıklıyım. Bugünkü güncel enerjimizde aklınızdaki kişinin en derin bilinçaltına ineceğiz. Sizler hakkındaki düşüncelerine, sizin için olası gelecekte nasıl bir durum içerisinde nasıl adımlar, nasıl bir enerjilerle alakalı e, iletişimsel boyutlarınız olacak? Hadi hep birlikte gelin bakalım. Uyumlanmanız için arkadaşlarım abone ol butonuna mutlaka tıklıyorsunuz. Aynı zamanda aklınızdaki kişinin ismini üç kere söylüyorsunuz. En derin bilinçaltına iniyoruz. Hadi bakalım başlıyoruz. İzleyene ve dinleyene özel bir açılım olsun niyetiyle ne zaman bu videoyu izler ve ben sizin karşınıza çıkar isem bu açılım size özel olacak arkadaşlar. Hazırsanız aklınızdaki kişinin ismini üç kere söylediniz ve en derin bilinçaltına iniyoruz. İzleyen ve dinleyen arkadaşlarımıza özel, tabii ki de kolektife özel bir açılım. Ne zaman bu videoyu izler ve ben sizin karşınıza çıkar isem bu açılım sizlere özel olacak. Şimdi arkadaşlar çok yakın bir zaman dilimi içerisinde aklınızdaki kişi, bakın burada bir, e, bir kaza, ufak bir sıkıntı ya da e, özellikle yedili vurgularda, yani on yedi Haziran, yirmi yedi Haziran, yedi Temmuz ya da Temmuz ayları içerisinde bir tartışma sonucu bir yaralanma, bir kaza, ufak bir tartışma sonucunda yerin, bir yerinde darbe alması gibi konular var. Merkez enerjilerde bu var arkadaşlar. Özellikle yoğun arkadaşlarımızın enerjisinde dikkat etmeniz gerekiyor. Öncelikle e, iletişimsel konulardan bahsedeceğim. E, bir mücadele, aklınızdaki kişi çıkmazın içerisinde olduğu bir konu var. Bu konuyu size belki dillendirmedi. E, artık vaktinin ve zamanının geldiğini, bu konu hakkında iletişime geçmenin zamanı geldi diye konuşma yaşatacak size. Ve bu yeni hafta ya da yeni ayla beraberinde olacak bir konuşma. Özellikle e, sizin onayınızı alacak ya da görüşme alanınızı oluşturacak blokajlarınız ya da engeliniz varsa e, yakında iletişimlerin, konuşmalarının ya da görüşme alanlarınızın oluşacağı bir iletişim bu. Bir, e, burada M harfi, U, S, A, F harfleri olan arkadaşlarımızın ve H harfi olan arkadaşlarımızın ismi içerisinde e, bu harfler var ise bakın e, yakında e, nasıl bir iletişim diyelim bu harflerle alakalı.
E, ailesel bağlarıyla ilgili e, bir takım sıkıntılar yaşıyor olabilir. Kendi ailesiyle iletişimleriniz, iletişimlerin dur noktası. Yani nedir? İletişim halindeyken birden iletişimlerinizin kesilmesi ya da bir dur noktası yaşamanız, bazı sorunlarınızı aile büyüklerinize taşımasını ya da iletişimsel boyutlarda bir takım yakalanmaların e, sıkıntısının çözümlenmesi. Yani işte şöyle bir durum vardı, şu boyut vardı, işte sen benim arkamdan bunları çevirdin ama bak böyle oldu, ben gördüm. E, ve bu olayı ikili ilişki arasında değil, dış etkenlere doğru sıçratma, aile büyüklerine kadar sıçranma, sıçramanın sebebiyeti. İletişimsel boyutta sizden sakladığı bir takım olaylar, hani bunu açıklığa getirme, konuşarak sıkıntıyı çözüme kavuşturma ile ilgili olaylar yaşayacak. Bir de arkadaşlarım, mesela size onaylamayan bir ailesi vardır. Sizi gerçekten çok istiyordur ve bunun için ailesiyle konuşma döngüsüne gideceğini haberini veriyor bana. Ve burada arkadaşlarım dönemsel size arkasına dönmeleri var. Evet, bazen her şey çok mükemmel, sesi çıkıyor. Ee, konuştuk, tekrar başladık gibi. Yani ayrıldık, tekrar iletişime geçtik, konuştuk ama şu an bir dur noktasında arkasına dönmüş durumda, sessizliğe büründü. Neden? Hani öyle bir soruyorsunuz ki neden arkasını döndü ki yine? Acaba kafasında bir şey mi var? Bana söylemek istediği, söyleyemediği bir şey mi var? Özellikle arkadaşım, arkadaşlarım üçlü vurgularda e, bakın burada size dönemsel arkasının dönmesinin sebebiyeti özellikle e, bir geçmiş enerjisi. Nedir? Geçmişte e, geçmiş hayatındaki bir olaydan kurtulamaması ya da evlenip boşanmış olabilir yahut çocuğu olmuş olabilir. Özellikle E, S, R harfleri olan aklınızdaki kişinin e, enerjisinde bir takım blokajlar var, engeller var ve kendisi dönemsel bunu arkasına dönüyor. Nedir? Ee, yasaklı bir döngü olabilir, karmik bir ilişki içerisinde olabilirsiniz. Dönemsel ses, sessizliğe bürünüyor, hiçbir şey olmamış gibi gelmesi, e, bir takım konuların hani e, acaba doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum, e, kendi zihnini çok konuşturan ama niyetinde size gelmek istediğini tamamen bir dönüş değil bu ya da tamamen bir sessizlik değil, enerjilerinde olan bir aklınızdaki kişi var.
E, ben burada arkadaşlarım en baştan başlama enerjilerine gideceğiniz bir konu olacak. Ya da düzen, e, bir hayal kırıklığına mı uğradınız, gönül kırgınlığına mı uğradınız ya da bir yalanını ya da bir ihanetin e, sebebiyetinden dolayı e, dönemsel bir ayrılık, yıkımlar yaşadınız, yıkımlara uğradınız. Ama burada sekizli vurgularda ta ki on sekiz Haziran, yirmi sekiz Haziran, Ağustos ayına kadar. E, nedir? Şu an için böyle sallantıda giden bir ilişkiniz var ya da yıkım aşamasında. E, en baştan başlama döngüsüne gidecek. E, nedir? Gönlünüzü alma, yaptığı hatanın farkına varma, pişmanlığını görme. Size bu karşısına geçip evet ben hatalıyım, artık hatasını kabul etme ve bu da Ağustos ayına kadar hani gel ben seni çok özledim, en baştan başlayalım ya da tamam senin dediğin gibi olsun, aileleri tanıştıralım, düzenimizi kuralım, yuvamıza başlayalım. Tekrar benim artık niyetim ciddi, aşk ve tutku beslediğim insanla ciddi bir beraberliğe gitmek istiyorum niyetinde e, eylemlerde bulunacakmış arkadaşlarım. Düşünce bu. Ve burada arkadaşlar artık aklınızdaki kişi geçmişten gelen bir takım sıkıntılarının mücadelesinden çok yorulduğunu söyledi. Yine ne diyorum burada? yedinci ayda yine bir sıkıntı, özellikle yedili vurgularda arkadaşlar yedinci aya kadar e, mücadele etmesi gereken bir takım konular var. Bu konular özellikle aşamadığınız, iletişimsel olarak aşamadığınız, konuşarak aşa-, aşılamayan konular, e, parasal konular, işle alakalı konular, yani aileyi ilgilendiren, sizi ilgilendiren, her şeyi ilgilendiren ve size yansıyan enerjilerle alakalı. Ve yedinci ay içerisinde bu stres, bu sıkıntıyla alakalı tartışmaların gündeme gelmesi artı fiziksel bir şiddet yahut e, dikkat etmeniz gereken e, kavram neydi? Darbelerin olması, e, merkezinde bir takım dış etkenlerden dolayı o geçmişinden gelen bir takım konularla alakalı e, zarara uğraması, hatta, hatta bununla ilgili e, kaza, bir takım sıkıntılar, bir takım problemlerin gündeme gelmesi, e, bayağı bir sıkıntıya uğrayacak bir vurgusu var arkadaşlar. Özellikle yedinci ayı simgeliyor. E, nedir? Kapalı bir alana girmiştir. Tekrar buraya girmekten korkan bir aklınızdaki kişi vardır. Bu ne, e, ne olabilir? Hani bir şeyi kaybetmekten çok korkarsın, işini kaybetmekten korkarsın, korkarsın ya da geçmişte kapalı bir alana girmişsindir. Tekrar oraya girmekten korkarsın. İşle alakalı terse giden e, ya da e, ortaklı bir alanlarınız, alanları varsa aklınızdaki kişinin bununla alakalı tartışmaların, kavgaların olacağı ve kazaların olacağı, bu nedir? İş kazalarının ya da e, trafik kazalarının Yaptığı bir eylemle alakalı yanlış bir hamlenin e, sıkıntısına uğrayacak bir olayı var arkadaşlarım. Şimdi aklınızdaki kişi e, çok ikilemde kalıyor. Uyanışlar yaşayacak, uyanışlar yaratacak ve yaşatacak size. E, görmezden geldiğiniz hareketleri var, konuşmaları var. Yani artık e, ne istediğine karar verecek bir konuşmalar yaratacak, iletişime geçecek sizinle. Çok iletişim, iletişim boyutlarınız çok fazla bu arada. Hayatında ikilemde kaldığı konu, hayatına müdahale eden saplantı bir dişil enerjinin olduğunu, hareketlerini ona göre atamadığını, ilerletemediğini, müdahalesinin çok fazla olduğunu, e, arkasında önünde sanki bir gölgenin dolaştığını, e, netlik kavramdan çıkmak istemediğini, e, o yüzden gelip gelmemek konusunda ya da iki kişi arasında kalabilir, ikilemde kalabilir, eylem olarak, iletişim olarak, e, evet en baştan başlamak istiyor ama bir engeli var, gelemiyor, ikilemde kalıyor. Yani geciken enerjileri var açıkçası. E, bu konuda özellikle bana vermiş olduğu e, burada e, on dedi, on gün içerisinde diyelim. Eğer bir eğitim öğretim enerjisi içerisindeyseniz, e, bazı konular varsa iletişimsel boyutunuzda, ilişki vurgularınızda e, bunu aşacakmışsınız. Hayatınızdaki, aklınızdaki kişinin e, saplantılı bir dişil enerjinin olduğunu, o yüzden arafta kaldığını, size karşı akıcı konuşmalar yapamadığını, e, böyle dönemselse arkasını dönmesi gerektiğini e, ve içine kapanıklık bir döngüde öyle bir ruhani var ki korkuları olan bir enerjiye sahip. Bu kafa karışıklığından çıkacak bir döngü var. Evet, sizinle alakalı arkadaşlar düşüncesinde şu var. Yolculuklar yapmak istiyor. Sizinle olası gelecekle alakalı planlarında aynı evi paylaşmak var. Ee, planlarının arasında tatile gitmek, yolculuk yapmak e, ve e, iletişimsel boyutlarınızda bakın yine bağlarınız kesildiyse tekrar iletişime geçmek, e, sıkıntılara bir son vermek ve bir kutlama dedi. Eğer yakın bir zaman içerisinde e, sizin ya da herhangi bir döngü, yani bu bayram mesajı da olabilir ya da bir kutlama mesajı, bir doğum günü mesajı, e, bir aramayı planlıyor ya da gelmeyi planlaması gibi durumları var. Düşüncesinde hep bunlar var. O yola geleceğim, seninle görüşmek istiyorum. Evet, şu an çok stresliyim, ne yaptığımı bilmiyorum, ikilemde kalıyorum, saçmalayabilirim düşüncesi. Yani e, seni Aydınlatmak istiyorum ama şu an çıkmazın içerisindeyim. Arkamı dönmek zorundayım. Bir dengesizliği var açıkçası. Ama onun gözünde çok güçlü bir karaktersiniz ve sizi gerçekten çok güzel gördüğünü söylüyor. Bir mucize gibi girmişsiniz. Hani şöyle düşünün. Çok büyük sıkıntılar yaşamıştır. Problemli bir döngüsü vardır. Ve siz ona öyle bir ışık olmuşsunuz ki bir ayna tutmuşsunuz. Belki yol gösterdiniz. Belki ona pozitif bir enerji verdiniz. Bir umut ışığı oldunuz belki de. O enerjiyle ayağa kalkan bir enerjisi var. Dönüm noktası olmuşsunuz. Öyle bir döngülerden geçmiş ki çok ağlamışsınız, çok üzülmüşsünüz ve farkında. Bu süreçte diyor, bu durumumda, bu karmik ilişkide, bu e, kafa karışıklığında, gitgelli vurgularda seni çok üzdüm, farkındayım. Ya da yanlış tercihler, yanlış konuşmalar, saplantılı bir döngüden geçtiğim için seni çok üzdüğümün bilincindeyim diyor kendisi. Ve burada arkadaşlarım, aklınızdaki kişi e, işle alakalı bir seyahate çıkabilir ya da şu an bir yolculukta olabilir ya da iş toplantısı, iş eğitimi, bir uçak seyahati, başka bir ülke, başka bir şehir döngülerinde yapacağı bir iş kavramının planını yapıyor. Ve o yüzden bu döngüde sizi aslında yalnız bırakmak istemiyor ama sizin şüphenizde şu var: eskisi gibi değilsin. Gelen yollara gelmez oldun, arkanı dönüyorsun, düşüncelerinde bana daha net konuşmuyorsun. Sen artık çok değiştin dediğiniz bazı konuşmalarınız var. Aslında aklınızdaki kişi size karşı ciddi anlamda aşk ve tutku besliyor ama dönemsel size arkasını döndüğü için e, ve sizi gerçekten e, hayal kırıklığına uğratmış ve diyorsunuz ki yani aynı şeyleri tekrar yaşar mıyım? Hani bu olayı tekrar yaşar mıyım gibi. Evet, yedinci ayda bu tarz olaylar, hani yedili vurgularda böyle bu tarz olaylar tekrar yaşanabilir. Canınız yanabilir. Hatta aklınızdaki kişinin ufak bir stresi, ufak bir sıkıntısı şiddete, kazaya ya da kavgaya meyil verebilir. Bu yüzden dikkat etmeniz gereken bir takım konular varmış. Özellikle sizi kafaya takan ya da bu ilişkiyi olmaz diye direten bir dişil enerji var arkadaşlarım. Ve bu yüzden siz bayağı bir sıkıntılar çekiyorsunuz. Dış etkenlerden gelen müdahaleden kaynaklı ilişkinizde tamamlanma yaşayamamışsınız. Hep yarım kalmışsınız, ayrılmışsınız, tekrar gizli barışmalarınız olmuş, tekrar aynı şeyleri yaşamak gibi durumlarınız söz konusu. O yüzden kendinizi birazcık Geri çekme istiyorsunuz. Çünkü neden? Aynı şeyleri yaşamaktan ya da yaşatılmaktan, yaşanılmasından korkuyorsunuz. Üzülmek istemiyorsunuz. E, saklanan sırlar var gibi düşünüyorsunuz sizden. Çünkü burada e, onun hala da size bazı konularda siz gerçeği bilirsiniz mesela. Onun hani gerçeğin ne olduğunu bilirsiniz ama onun ağzından duymak istersiniz ya. Onun ağzından duymak istiyorum ama söylemiyor niye diye kendinizi yiyip bitirme gibi e, olayları olan arkadaşlarımız da var. Lütfen birazcık da sakinliğinizi korunun. Çözülecek az kalmış. Şimdi iyice de size de gösterelim. Aklınızdaki kişinin şu anki güncel enerjisine bakalım ne düşünüyor sizinle ilgili. Affet, hatalıyım, pişmanım. Her seferinde sana hata yaptım. Ee, evet, arkamı döndüğüm için pişmanım. Seni yalnız bıraktığım için pişmanım. Bu süreçte seni yalnız bırakmamam gerekiyordu. Gerekiyordu. Ben yanlış yaptım. Ben hatamın farkındayım. Beni affetmeni istiyorum. Aslında şu an neyin doğru, neyin e, yanlış olduğunu daha iyi anlıyorum kavramlarında olan bir aklınızdaki kişi var. Aşk ve tutku bağlarınızda evet diyor, dönemsel sana arkamı dönmemin sebebi sana aşk ve tutku besliyorum. Seni gerçekten çok seviyorum. Aramızda düşmanlar var, blokajlar var. Bakın ne diyor? Aslında seninle beyaz bir sayfa açmak çok istedim. Geçmişimden kurtulamıyorum. Her seferinde bir siyah nokta koymaya çalışıyorlar. Dış etkenlerin enerjilerinden kaynaklı ben seninle sana arkamı dönmek zorunda kalıyorum. Geçmişim, ailem. Artık arkadaşlar bu ilişkide düşmanların oluşu. Yani bu ilişkiyi onaylamayan dış etkenlerin ve blokajların oluşu var. Bunu sen de biliyorsun, ben de biliyorum düşüncesinde. En baştan başlama enerjisine gitmek istemiş sizinle. Peki. Ama diyor bunun için bak tamam e, zamanla her şey düzelebilir. E, hata yaptım, affet. Evet şu sebepten dolayı pişmanlığımı dile getiriyorum. Bir daha tekrarlanmayacak. Zamana bağlı e, benim sana tekrar gelişlerim olacak. Özellikle ne dedik arkadaşlar? İletişimle bunu sağlayacak dedik. Öncelik iletişim, bak bunu sakın unutmayın. İletişimle gelişler olacak ya da iletişimleriniz biraz sıkıntılıysa bunlar düzene girecek. Şu an iletişimsizseniz tekrar iletişimler olacak e, gibi gibi durumlarınız var. Mücadele etmekten çok yorulmuş bir aklınızdaki kişi var arkadaşlarım. Evet, Artık yani aynı şeylerin tekrarlamasından, onları toparlamaktan ya da aile büyüklerine kadar sıçramasından, ut-, utanç yaşamaktan korkuyorum. En büyük korkum bu zaten, duyulması ve ben bir utanca gitmek istemiyorum. Şimdi arkadaşlar her şey çok yolundayken pat diye bir olayın duyulması ve siz yanlış, hani bir takım da yanlış olayların konuşulması, e, aile büyüklerine kadar sıçraması ve burada bir takım sıkıntılara sebebiyet verebilirmiş. Utançtan kaynaklı sıkıntı. Bakın burada ne dedik arkadaşlarım? Güvensizlik, bir takım problemler, e, aynı zamanda kazaların, e, şiddetin yahut bir, e, dalgınlıkla yapılan bir iş kazanın, iş kazasının yani sıkıntıların döngüsü, geçmişten gelen olayların tekrarlanması söz konusu olabilir. Dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, burada ikilemde kaldığınız bir takım konular var. Ee, varmış aklınızdaki kişinin. Evet, hayatımda hayatıma müdahale eden, hayatıma her daim, e, izleyen bir dişil enerji var. Ve bu dişil enerji güven konusunda asla güvenmiyor. Gel beni al, durmadan aramalar, durmadan bakmalar. O yüzden rahat nefes alamadığını söylüyor. Evet arkadaşlarım, e, öncelikle kafa karışıklığından çıkacak, sizi düşünüyor, sizinle planları var. Hep düşün, sana arkamı dönmüş olabilirim ama bu sana tamamen dönüşüm değil. Düşüncelerimde hala sen varsın. Sana karşı, e, sana karşı, e, planlarım, olası gelecekle alakalı planlarımızı gerçekleştirmek, hani birlikte kurduğumuz o yola gitmek, o tatile gitmek ya da, e, bunları gerçekleştirmek istiyorum yeni hafta, yeni aile beraberinde. Peki nasıl olacak? Tutkuyla gelişler sağlayacağım. Ben seninle, seni seviyorum, seninle tutku yaşıyorum ve ben bu boyutta ilerlemek istiyorum düşüncesinde. Hayatınızda çok büyük bir mucize olacak. Uzun zamandan gö-, uzun zamandan beri görmediğiniz ama aklınızdan çıkartamadığınız, belki de şu anda o kişinin ismini söylediniz. O kişi mucize bir döngüde karşınıza çıkacak ve sizin için, e, hayatınıza dahil olacak ya da bir şekilde bir ortamda karşılaşacak ve, e, keşiş, e, keşişme noktası deriz ya, kesişme noktası yaşayacakmışsınız. Çabalama döngüsü. Yani nedir? Nefes aldığınızı, e, artık hani neyi istediğinizi, e, neyi planladığınızı, e, göreceksiniz. Artık bu ilişkide bir mucize, bir çaba istiyorsanız aklınızdaki kişiden o gelecek. İletişim bekliyorsanız o gelecek. Artık ciddi bir beraberliğe adım atması için mücadelesini görmek istiyorsanız o gelecek gibi düşünün. Çabalarını göreceksiniz. Evet, artık çok üzülmüşsünüz. Artık aynı şeyleri yaşamak istemiyorsunuz. Aynı şeyleri yaşamaktan çok sıkılmışsınız. Ee, yeni atlattım. Gerçekten çok kırıldım, çok üzüldüm. Bunu bana nasıl yaptı düşüncesini hala daha çıkartamayan arkadaşlarımız var. Ee, ve, e, ihaneti kabul edemiyorsunuz arkadaşlarım. Evet, yine bak burada Ben bu gözyaşlarımın enerjisi X enerjilerden kaynaklı. Ben bunu kendime kabul etmiyorum. Bunu bana nasıl yaptın? Ben bunu hak etmiyorum diye gözyaşları akıtmışsınız. Çok yalnız kalmışsınız, uykusuz kalmışsınız. Düşüncelerinizde hep bu döngü var. Bu yalan var, bu ihanet var. Bundan bir an önce çıkmak istiyorsunuz. Ama diyorsunuz ki şimdi bu bana gelirse tamam çok seviyorum, affedeceğim, tamam ben de tutku istiyorum. Ama yine zamana bağlı. Yine güven problemleri, geçmişteki olan sıkıntıları bana tekrar yaşatırsan ben bunun işin içerisinden nasıl çıkacağım? Kendimi nasıl toparlayacağım? Benim her alanımı çok etkiledi bu döngü. Ailemi, işimi, her şeyi çok fazla etkiledi diyorsunuz arkadaşlarım ki ta ki haklı olarak. Peki olası gelecekte sizleri neler bekliyor? Hadi bakalım. Çünkü burada çok hayat var arkadaşlar. Lütfen uyana alın. Çünkü burada bakın e, ihanet de var, güven problemleri de var. En baştan başlamalarınız da var. Çok üzülmüşsünüz. Belki daha yeni fark ettiniz. Belki daha yeni duydunuz. E, tutkunuz da var. E, utanç da var aynı zamanda. Bir takım olayların gizlenen sırsa e, sizin sakladığınız ya da aile büyük ailelerin duyulması, aile büyüklerine kadar en büyük korkunuz belki bu. Buralara kadar sıçraması ve utanç döngünüzün boyutu. Bir takım sıkıntılara sebebiyet verebilirsiniz. Uyarıcı mesajlarınız da var. Çünkü burada korkularınızla yüzleşme, eğer yasaklı bir döngü varsa bunların duyulması, eğer bir tutku varsa, dönemsel arka dönüşleri varsa artık bu ilişkiye ciddiye bir adım atma, iletişimlerinizi sıkı tutma, dönemsel arka dönüşleri varsa tekrar iletişime geçme, belirsizlikten çıkma ama en büyük problem güven problemi, aynı şeyleri tekrar yaşama korkusu. Şimdi canlarım, olası gelecekte ben üç şöyle yapacağız. Bazı arkadaşlarımızın çünkü çok hayat var. Şöyle bakacağım. Üçlü üçlü yoracağız arkadaşlar, ya yorumlayacağız. Şöyle bak yine aynı şeyler, yani ben ne diyeyim daha. Lütfen sabırlı olun, sakin olun, öngörülü olmayın. Her şeyinizi ulu orta anlatmayın. E, dikkatli olmanız gereken bir takım konular var. Öyle bir duygusal boşluğa düşebilirsiniz ki bu duygusal boşlukta hani nedir? Çok yorgun olursunuz, uyuyakalırsınız. O uyku döngüsünde unutulan şeyler olabilir. Aman sakın diyor, sakinliğinizi koruyun. Ee, e, şey yapın, hani dikkatli olun çevresel faktörlere, arkadaş vurgularınıza, ailesel döngülere, uyanışlara e, dikkat etmeniz gerekiyor. Ve gizlenen sırlar ortaya çıkacak. Yani siz kimden ne saklıyorsanız, aklınızdaki kişi sizden ne saklıyorsa, Tamamen gizlenen sırların e, çok yakında ortaya çıkması ve bu döngüde de duygusal boşluklara gitmeniz, duygusal ayrılıklar yaşamanıza ve geceniz gündüz, gündüzünüzün, gündüzünüzün gece olmasını bile anlam veremezsiniz. Ee, yani zamanın nasıl geçtiğini anlamazsınız ya da zaman geçmek bilmez. Ya lütfen bugün bitsin dersin, bitmez gibi düşün. Böyle bir olayla karşı karşıya kalabilirsiniz. Aman dikkat, bakın bu üçlükte bazı arkadaşlarımızın yakın enerjilerde bunlarla karşılaşması var. Demedi demeyin. Şimdi bu videoyu izliyorsanız hemen diğer üçlüye bakıyorum. Eğer bir ilişki bittiyse, bu ilişki tamamen geçmişteyse, geçmişte biten bir ilişki ise, e, ortak arkadaşlarınız varsa, hala da ondan haber alıyorsanız ya da bir şekilde ortak alanlarınızda arkadaşlarınızla alakalı iletişimsel boyutlarınız olacak. Onun ailesi, onun enerjisi, onun döngüsüyle alakalı çok büyük bir kaybını duyacaksınız. Ee, yakın gelecek enerjilerde. Nedir? Aklınızdaki kişinin bir kaybı, iş kaybı, aile kaybı, gerçek bir mezar, gerçek bir kayıp. Ee, ortak arkadaşlarınızdan duyacaksınız. Şu anki enerjisini, o, yani olası gelecekte şu an o anki vurguda onun hakkında duyacağınız konular ve sosyal çevre, güzel enerjiler olması için belki e, başından çok kötü bir olay geçti, çok sevdiği bir insanı kaybetti. Belki bir başsağlığı dile-, dileyeceksiniz ya da siz aynı şeyi yaşayacaksınız. Allah korusun diyoruz tabii ki. Burada çünkü bir e, kayıpların olduğu bir döngü var. Belki ayrıldınız. E, bu ayrılık esnasında bir kayıptan sonra başa, başa gelen kötü bir olay, bir kaza, bir olay, bir problemden sonra bir e, geçmiş olsun, bir başsağlığı, yani bu tarz olaylarla alakalı e, ortak arkadaşlarınızdan alacağınız haberler ve e, olayı tatlıya bağlama, yani e, çiçek gönderme, güzel bir boyut, e, daha güzel bir alana girme, konuşma, iletişimlerinizin daha çok böyle dertleşmeye gitmesi, dostanece bir adımların atılma enerjisinin haberciliği var burada arkadaşlarım. Hemen son enerjilerimizde var. Evet. Geçmişte yapılan bir hatayı affeden bir kadın tek, e, <laughs> e, aynı zamanda eril ya da dişil, e, beyaz bir sayfa açmışsınız. Aklınızdaki kişiyi affedeceksiniz yaptığı hatayı Pişmanlığını göreceksiniz. Size çok güzel bir boyutta elinde çiçeklerle gelecek ve artık siz hani bundan sonra ben böyle istiyorum, ben böyle görmek istiyorum dediğiniz vurgular var ise aklınızdaki kişi işte o boyutta size öyle geleceğini ve bu ilişkide sevginin olduğunu, aşk ve tutkunuzun daha derin bir boyuta gireceğini, en baştan başlama, aynı evde durma, eğer bir yuvanız varsa, bir kırgınlıklar varsa, ayrılık aşamasındaysanız tekrar bir ikinci bahara gitme ya da ayrıldınız, artık bu ilişkiyi aile büyüklerine taşıyacaksınız. Ailelerin tanışması, evliliklerin yapılması, sevgi evliliği ya da evlerin tutu, evlilik enerjilerine doğru ilişkiyi daha ciddi bir boyuta taşımaya gideceksiniz arkadaşlar. İhaneti affetme, yalanı affetme, e, aklınızdaki kişi istediğiniz boyutta adımlar atacağını e, ve aynı zamanda sevgi bağlarınızın bir bütün olacağının haberciliğinde söylemiş oldu. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık ve ışık ile kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.